Merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız gene menekşelerle uğraşıyorum. Kök çürümesi yaşadığım böyle minyatür menekşem var. Onu suya koydum. Onun köklenmesini bekliyorum. Birkaç gün oldu bunu koyalı. Ee, video çekmeye fırsatım olmadı. Köklerini temizledim. Yapraklarını e, bir kutuya koydum kök yapmasını sağlamak için. Bu çok güzel bir menekşemdi benim. Kış boyu açtı. Kışın başladı açmaya. Yazın açtı, baharda açtı, yazın açtı. Çok güzel, çok seviyorum bunu da. Şöyle yakından gösterirsem alacalı. Şimdi arkadaşlar çok önce, ne zaman bilmiyorum, yirmi yirmi bir gün önce menekşemi kök, köklendirememiştim biliyorsunuz. Yapraklarını çıkardım. Bir kutuya koydum. Bakar mısınız nasıl güzel köklendiler. Bunları şimdi nereye dikeceğim onları düşünüyorum. Bir yer bulacağım elbet. Hepsi köklenmiş. Küçük küçük ama köklenmişler bir şekilde. yirmi gün falan oldu. Bunlar da tabii dikilecek bir kenara. Şöyle dondurma kabına dikebilirim. Hepsini sık sık. Ee, çikolata kabım var biliyorsunuz. Ona dikebilirim. Yani hepsine dikebilirim. Şimdi buradaki menekşelerimi dikmek istiyorum. Şu güzelliklere bir bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Bu kadehe koymuştum. Daha önceki videomda göstermiştim ben. Böyle su püskürtüyorum. Ağzını da kapatıyorum böyle. Bir köşeye koyuyorum. Böyle loş bir köşeye. O kadar güzel kökleniyorlar ki arkadaşlar. Bakın. Şurada hazırlamış olduğum benim kaplarım var. Ona dikeceğim birini. Tarihlerini de atacağım. Tarihleri çok önemli arkadaşlar. Saksı değiştirmeye kalkıyorum. Ben bunu ne zaman değiştirmiştim, ne zaman? Bir altı ayda bir saksı değiştirmek çok iyi oluyor. Şimdi buna da bunu dikeceğim. Toprak o kadar yumuşak ki böyle hiç böyle şeyi açıp da yapmanıza gerek yok. Bir kaşık toprak getirmem lazım.
Şimdi tireillerimi dikeceğim. Şöyle şunu göstereyim arkadaşlar. Bu yine köklenmedi bir türlü. Diğer e, videomdan arta kalan menekşem bu. Bunu dikeceğim şimdi. Burada da güzel bir menekşem var. Bu da tireyl bir menekşe. Şuna toprak koyayım bir dakika. Ozmokot koymuştum ben buna. Hemen tarihinde unutmadan, seraya koymadan. Seraya koyacağım bunları. Şurada güzel bir tireylim daha var. Çok güzel kök yapmışlar. Bir de böyle e, koyduğum şişenin şeklini alıyorum. Çok hoşuma gidiyor o da benim. Tarihini de atacağım ki tekrar. Şu eski tarihini çıkarmam lazım. Şimdi arkadaşlar şurada bir menekşem daha var. Onu da dikmek istiyorum. Şu kapta şey ne, neyse köklendirdim ben bunu. Şimdi acelem de var. Şöyle iplik takmadan, kök şey fideli sulama yapmadan hemen bir dikmek istiyorum onu. Tutup tutmayacağından emin değilim. Çünkü kökler o kadar sağlıklı değil. Uzun süredir suda bekliyordu. Daha doğrusu o kabında bekliyordu. Ozmokot koyuyorum. Buna biraz daha toprak.
İnşallah bu tutacak. Arkadaşlar beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.